Ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda babam var.
Evet, Minecraft'ta yaptığımız şehri tanıtacağız arkadaşlar.
Yaptığımız değil, mod.
Mod mu bu?
Ben yapmadım.
Sen yapmadın mı?
Ben yapmadım.
He. Bilmemek çok kötüymüş arkadaşlar.
Baba.
Ben de Talha Enes yaptı zannettim.
Baba dur. Baba dur.
Nereye gidiyoruz?
Kendine bir ev seç. Buralar.
Ev mi?
Şimdi ev ara ve arkadaşlar biz burada hikaye yapacağız.
Yapalım. Hikaye yapalım. Ben geldim. Kaçma.
Buraya gitme. Gel buraya.
Ben evimi buldum.
Araba mı evin? Baba burası ev değil he.
Ya ara... Bura ne?
Burası market.
He, o zaman markette bana tatlı şeyler alır mısın?
Burası market değilmiş.
Neymiş?
Benzinci.
Benzinlikten tatlı benzin alır mısın bana?
Delirdim mi uşak?
Uşak mı, Afyonkarahisar mı?
Bak gel buraya.
Neredesin?
Evler o tarafta değil.
Neredesin? Evler nerede?
Ev, seni busladığım tarafta.
Bana vurma.
Şu tarafta bak şu tarafta. Benim gittiğim tarafta.
Hani ne tarafa gidiyorsun?
Beni görmüyor mu?
Yok, dönüyorum etrafımda yoksun.
Buradayım ya.
Hani?
Bak tokat atınca görürsün.
Tamam gördüm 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 tamam.
Bismillah.
Vurma bana.
Gel. Gel.
Vurma beni gözümden ölürüm. Gözüme gözüme vurma.
Gel.
Geldim.
Gel.
Abi abi abi. Ben seni çok seviyorum. Abi kaçma benden. Abi kaçma.
<laughs>
Abi ben seni çok seviyorum.
Gel. Kaçacağım.
Kaçma benden.
Şurada şel var.
Adamı hasta etmeyin.
Gel.
Oo, şel varmış orada.
Arkadaşlar. Şu bloklar ne bir...
Şel.
Boş ver burayı. Evler.
Evini şelden, akıllı kelden alacaksın.
Arkadaşlar ben bir evleri bulabilsem. Şehir o kadar büyük ki evleri bulamıyorum.
P K ne? Alışveriş mi? Pol Oo, polis merkezi.
Polismen. Bak boş ver sen gel sadece.
Kar karakol.
Arkadaşlar bu bloklar bazı oyunun saçmaladığı yerlerde koyuyor niyeyse. Ben de bu blokları kırıyorum.
Nereye gidiyoruz? Sen mi kırıyorsun o blokları?
Şuraya git.
Aha ev burası.
Orası ev değil.
Ne burası? Kuaför mü?
Orası. Ay baba gel buraya.
Kuaför. Ne burası?
Gel buraya.
Neredesin sen? Aşağıda. Tamam geldim.
Ya buraya gitme. Burada zırh satılıyor. İn aşağı.
Ne satılıyor?
Boş ver. Bizim zırhlarımız var.
Ama ben dönemiyorum ki ya.
Aa gel buraya. Gel aşağı.
Geldim. Ya arkadaşım. Arkadaşım beni bir sal.
Arkadaşlar bir dakika.
Beni bir bırak.
Arkadaşlar bir dakika. Biz bir ev bulalım öyle. Arkadaşlar sonunda evlerimizi bulabildik.
Evimizi bulduk arkadaşlar. Burada bir kol var. Bu kol ne işe yarıyor
Gerek yok, sen sen git evine. Arkadaşlar şimdi hikaye başlayacak. Hikaye yapacağız.
Eve nasıl gireceğim ben?
Gir işte bir şekilde.
Bir şekilde.
Kedi, kedi.
Girerim. Sana mı soracağım?
Neyse gir işte.
Giremiyorum.
Kapı var, kapıyı aç.
Girdim kapıdan, buldum kapıyı.
Bravo. Çok büyük başarı.
Bravo bana. Bana bravo, sana da aferin.
Arkadaşlar birazcık bilgisayarın başında ders çalışıyorum.
Hep yalan. Buraya nereye girdi bu ya?
Çalıştım. Birazcık da pizza yiyeyim. Nom nom nom.
Nem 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 ben nereye? Ben camın He, camdan dışarı çıkmışım. Nasıl?
Komşu. Baba hikaye başladı. Şu anda ben sana konuşma.
Tamam.
Komşu komşu.
Uhu! Buradan nereye çıkıyor? Bak, arka bahçeye mi çıkıyor buraya?
Komşu.
He.
Komşu.
Efendim hoş geldin.
Geldim evine. Geleyim mi?
Hoş geldin. Gel yukarı üst kata gel ama. Üst kata.
Orası alt kat.
Bir üst kata çıkıyorum.
<laughs> Geldim.
Balkonda oturalım mı? Gel balkona gel, çay içelim.
Annesi?
Buradayım.
Aa, balkon oradaymış. Aa, karşında tam banka var.
Heh. Arkadaşım.
Efendim.
Bugün de havalar çok güzel.
Evet.
Balkona çıkayım dedim. Birazdan e, hizmetçim çaylarımızı getirecek. Çay mı içersin kahve mi?
Ben bir şey içmeyeceğim.
Sebep? Ama lütfen bir şey içmen lazım. Misafir olarak gelmişsin evime.
Doyun kafa attım sana.
Karnın mı aç yoksa? Yemek söyleyeyim. Yemek.
Gel yemek yemeye gidelim.
Tamam.
Gel yürüyerek.
Nerede yemek söyleyeceğim bana?
Gel.
Ama benim evime geldin misafir olarak. Yemek yemeden gidiyorsun.
Ay yemek başka bir yerden yemek alacağız.
Gelemiyorum.
Gel.
Gelemiyorum.
Hangisin?
Gelemiyorum.
Neredesin?
Buradayım.
Aşağıdaymışsın.
Kapı nerede?
Gel burada kapı. Kapı.
Kendi evimin kapısını bulamıyorum ya.
<laughs> Burada. Burada.
Bu ne, ne yapıyor bu arkadaşım ya? Ya tabletten de oynayamıyorum ki oyunu.
Neyse gel. Hadi gel yemek yemeye gidelim.
E, çıkamıyorum.
<laughs> Ya.
Sığamıyorum ben bu kapıya.
Gel. Bak dur ben seni vurarak çıkartırım.
Çıkamıyorum.
Cidden çıkamıyorum.
Ah.
Ha. Tokat yiye yiye çıktım.
Arkadaşlar bu bir filmdeki sahne aklıma geldi.
Gel.
Giremiyorum.
Ha şey gibi.
Kapıyı küçük yapmışlar.
Ne?
Kemal Sunal rahmetli filmdeki gibi, Süt Kardeşler'deki gibi.
Hadi gel.
Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim.
Gel hadi. Gel.
Beni gören zenginlerden.
Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Birazcık yardım isterim. Gelemiyorum. Gidemiyorum.
Gelemiyorsan gel.
Gidemiyorum. Gidemiyorum.
Unutma bizim evimiz bankanın önünde.
Ben unuttum bile. Artık yarım saat ev vardı.
Gel.
Nereye gidiyoruz?
Yemek yiyeceğiz.
Nerede? Restoranda mı?
Gel alışveriş merkezine gidelim.
Tamam gidelim.
Orada yiyelim.
Orada ne yiyeceğiz?
Bak işte orada yemeklere bakarız.
Bakarız ne varsa yiyelim o zaman.
Gel. Bakın burası neresi?
Hadi gidelim.
Burası Domino's. Pizza yiyebiliriz ama yemeyeceğim.
Yok yemeyelim. Domino's yemeyelim. Dönerci Hasan'ın oraya gidelim.
Dönerci Hasan yok oyunda.
Yok mu? Neredesin? Ben geçtim seni. iki A'da var mıdır?
Yok.
iki B'de?
Seni geçtim.
iki B'de var mıdır?
Sen sus ve beni takip et.
Ama ben seni geçiyorum. Sen şu anda sen beni takip ediyorsun.
Şimdi bakalım kim kimi takip edecek.
Bakalım.
Bismillah. Kim kimi takip ediyor? Ha?
Tamam bakalım kim kimi takip edecek.
Sen neredesin? Ben geri geri gidiyorum. E dur geri kıracağım. Bekle. Bir alışveriş.
Ama çok uzadı bu iş ya. Çok acıktım ben.
Gel.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Ya kısasından Domino's'a mı gitseydik?
Geliyorum. Yok Domino's demeyelim. Dönerci Hasan'da ısrarcıyım. İkram Döner de olabilir.
Gel.
İkram Döner nerede?
Şuradan ben bir paralarımı alayım dur. Şuradaydı benim paralarım.
Oraya mı sakladın sen paraları?
Hırsızlar almasın diye burayı sak.
Eve saklamıyorsun. Gidip benzinliğin içine para saklıyor arkadaşlar.
Aldım gel.
Ne kadar var?
Çok.
Bize yetecek kadar var mı?
Oo, yeter de artar.
Neredesin sen?
altmış üç elmasım.
Sen neredesin?
Buradayım ya.
Nerede?
Bak gör artık beni.
Ha, tamam. Gördüm. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Gel burada. Burası yemekçi değilmiş.
Videolarımızı sonuna kadar izlerseniz seviniriz. Like atın. Beğenin.
Buradan nereye gidiyor?
Neredesin?
Gelme gelme burası.
Tünelin bu ucu kötü bir yere çıktı.
Orada, orada bir şey diyor da orayı söyleyemeyiz. Değil mi?
Kötü bir yere çıktı işte.
Ba- başka bir şey diyor. Ha gel K F C'ye gidelim.
K F C.
Burada.
Tamam.
Burada hemen yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
Neyse. Bakıyorum hemen yemeklere.
Bak. Merhaba. Kolay gelsin.
Sen tavuk yer misin?
Ben bir bütün döner alayım. Bir tane de ayran. Abiciğim ayran dönerin içinde mi olsun? Ya kardeşim ben öyle sevmiyorum. Benim ayranım kenarda olsun. Çabuk.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Hadi.
Sen o patates.
Tamam efendim oturun. Birazdan ben size söyleyeceğim.
Gel. O patlamış mısır.
Oturdum ben.
Nom. Nom nom nom.
beş yüz on bir.
Gel otur.
beş yüz on bir yesin alsın. Bizim fişimiz kaçtı?
Halıya kır. Ya otur otur.
sıfır sıfır bir miydi?
Ya yemekleri getirdim.
Hangi ara aldın geldin ya? Benim döner ayran dönerin içinde olmayacaktı. Ayarladın mı onu?
Ayran yokmuş, kalmamış.
Ha tamam.
Al.
Ama bana ayran içersin dedi. Oo, karnım da doydu ama ha.
Onu daha yemedim ki.
Yedim ya. Bir şey vardı burada, yedim ben onu.
<laughs> Patlamış mısır yemiş.
Yedim ama sonuçta.
Ama o kadın doyurmaz.
Ben doydum.
Neyse arkadaş. Arkadaşım gel. Ben şuradan birazcık da patlamış mısır ben de yiyeyim. Yedim.
Masadaki mısırları çalıyor.
<laughs> Yok yok, o bizim masa.
<laughs> Biz çaldık gidiyoruz.
<laughs> Abi ben konuşmuşum vereyim.
Parasını verdin mi? Parasını ver.
Tamam.
Adamları kandırma.
Kaç lira tuttu acaba?
Sor bakalım. Arkamızda ondan sonra para yoksa bulaşık yıkarız bak.
<laughs> Var var.
Gel ben sana çay ısmarlayacağım. Şu köşeye oturalım. Kahveci.
Alın on yedi elmas.
Nereye oturalım? Masaya mı oturalım, sandalyeye mi?
Gel eve gidelim. Akşam oldu.
Ev nerede?
Gel beni takip et.
Sen neredesin?
Bak tokatı yersin, takip et.
Geldim. Geldim, geldim. Lütfen bana el kaldırma.
Tamam.
Bana el kaldırma.
Tamam.
Ağzını burnunu kırarım seni. Yakalayamıyorum ki. Koşamıyorum ben. Yaşlandım. Biri arkadan bağırıyor sanki.
<laughs>
Sen paraları ödedin mi?
Ödedim.
E niye bağırıyorlar arkadan? Para, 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 para.
Bilmiyorum. Ya ödedim. Ya
Yanlış duymuşum ya.
onlar yere dü- düşürdü on, onu almadı.
Tamam neredesin? Parayı mı yere düşürdü?
He.
Ben, o benim problemim değil. Sen neredesin? Ne tarafa gidiyoruz?
Gel. Gel. Ay.
Para, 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 para.
Ya yerde git al onu. Yerde düşürdün.
Gitsin lazım. Bağırmasın bana. Para, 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 para.
Ya ben söyle. <laughs> Ya yere düşürdün diyorum. Al sana yerden.
Miyav, miyav. Hayvanat bahçesine mi geldin?
Yo.
E ne bu sesler?
Evi bulamıyorum.
Biri para diye bağırıyor, biri miyav diyor.
<laughs> Evi bulamıyorum.
Nereye gidiyoruz? Evi kaybettik.
Evi kaybettik.
Evi kaybeden masum köylüler.
<laughs>
Ben sana dedim ama uzaklaşmayalım diye. Burada ne yiyoruz?
Burada bir şey yemiyoruz.
Patlak mısır mı?
Gel gel.
Çöp kovasıymış ya.
Çöp kovası değil o.
Çöp kovasına atmışlar patlak mısırı.
Gel.
La ilahe illallah.
Gel yoksa buradaki...
Geldim. Nereye yiyoruz?
Gel. Ben patlamış mısır yiyeyim biraz.
Nom nom nom. Yerim gel.
Yam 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 yam. Para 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 para.
Bekle paralarımı koyayım.
Paraları bırak. Oo. Ama kimse görmesin bizi. Bak ben erketeyi yattım. Kimse var mı yok mu bakıyorum etrafa.
Yok tamam.
Yok. Sen neredesin?
Ben buradayım. Gel bu tarafa.
Nerede? Oraya mı gidiyorsun? Hadi ya uykum geldi ya. Ben sana dedim ama uzaklaşmayalım fazla diye.
Uzaklaşmayalım. Çok uzaklaştık.
Ben zaten aklımda tutamıyorum yolları.
Nerede? Ben de tutamıyorum da.
Para para para. Bunlar hala peşimizde. Ver şunların parasını.
Ya bekle. Geldim.
Neredesin?
Ya siz görmüşsünüz. Para yerde, para yerde, yerde. Dur.
Aa, işe bak arkadaşlar. Dolaştık dolaştık yine K F C'ye geldik.
Al.
Ev nerede?
Ha. Verdim paralarını.
Tamam.
Artık bağırırlarsa K F C'yi yıkacağım. Ha gel gel. Gel. Hatırladım evi.
Tamam.
Gel burada.
Kaç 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 kaç. Köpek geliyor, köpek geliyor.
Kaç.
Köpek geliyor, köpek kaç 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 kaç. Ya benim peşimde bırakma.
Sen git köpeklerle kavga et.
Ya git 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 git. Kendi başını ye.
Aa, eve koş.
Buldun mu evi?
Ben gittim eve.
Benim evim neredeydi?
Gel buraya.
Nereye?
Buraya. Bak beni görüyor musun?
Geliyorum geliyorum tam kafanı görüyorum, dur orada.
Bak buradan geleceksin. Sonra o, o buradaki haritadan sağa dön, haritadan sağa döneceksin, turuncu ev senin.
Harita nerede?
Görürsün sen. Ben evime gittim uyumaya.
Turuncusun benim.
Aha. Ama sağa dönmeyi unutma.
Bir, bir sağa döndüm ben.
Tamam gel. Buradan aynen. Bak senin evin şuradaki ev. Şu. Şurada.
Bu mu?
Git evine uyu. Ay birinci gün. Yemeğimizi yedik, doyduk.
Eve girebilirsem ne mutlu bana. Giremiyorum. Girdim.
Ben birazcık banyo edeyim sonra gideyim.
Yatak odası nerede? Üst katta mı oluyor yatak odası?
Gittim banyomu. <laughs> Arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar ben hangi kapıya bakarsam bakayım şeye çıkıyorum. Dışarı çıkıyorum. Aa burada kim var?
Nerede?
Bunlar kim?
Kimler?
Aa benim hizmetçilerim.
İmze hizmetçi değil onlar.
Kim?
Senin zırhlarının askısı.
Ha. <laughs> Ben de hizmetçiler zannettim.
Arkadaşlar şimdi sonra bir
Arkadaşlar bu tür videoları beğenirseniz devamını çekeriz. Biliyorsunuz biz daha yeni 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 duyulmaya başladık. Yeni yeni büyümeye başladık.
uyu.
Yeni yeni. Yatağım nerede ki?
Bekle şuraya.
Ona dışarısı.
Aç. Şurayı aç.
Kedi. Aa, ben demin bağırıyordum kedi. Bunlar mıydı bizim peşimizdekiler yoksa?
Aa, bizim köpeklerimiz bağırıyormuş. Bak.
Ben de diyorum kim bağırıyor ya?
Sen uyuyana kadar sabah oldu, sabah sabah. Sen uyuyana kadar sabah oldu.
Arkadaşım ne yapayım ama sabaha kadar dolaştırdın beni. Karnım aç aç aç. Adamlar peşimizden koştu para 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 diye. Köpekler, kediler bağırdı. Meğer evdeki kedilermiş. Ya bunlar bizle beraber geldi buraya. Ya da bizim bizim miydi bunlar?
Evet. Gel birazcık mangal yapalım.
Ben bilmiyorum. Mangalı arkadaşlar videomuzu beğenirse diğer videoda yapalım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah görüşürüz.
Görüşürüz. Bye.